Oynadıysa bilin ki altı milyon çekimimi yapmaya gitmeden önce ben onunla sevgiliydim. Sevgiliydik, barışmıştık. Kaçlı oynadıysan artık bilmiyorum ama kaçlı oynadığını. Sizin de haberiniz olsun kızlar. Eğer bu tarihte oynadıysa siz de biz bu tarihe kadar sevgiliydik. Bana Kur'an'ı getirin, onun üstüne el basayım. Söylediklerimin hiçbiri yalan değil. İster öyle deyin, ister böyle deyin. Söylediklerimin hiçbiri yalan değil. Benim canım çok acıdı ve hala da acımaya devam ediyor. Ben yalan söylemiyorum. Vicdanım rahat. Ben seni hiçbir zaman aldatmadım. Alnımda ak. Tamam mı? Haberiniz olsun kızlar. Eğer bu tarihte onunla sevgili olan biri varsa, tarihi de söyleyeceğim şimdi sizlere. Bilin, bilin ki siz... Ya video, video. Ha? Benim en sevdiğim şeylerin arasında da bu var. Senin? Bu kadar. Eğer bu tarihte biriyle konuşuyorsa kızlar bilin ki siz benimle, beni de sizinle aldatmış. Haberiniz olsun yani.
Evet arkadaşlar, TikTok Olay Magazin'e hoş geldiniz. Evet canlar, yine size bugün bomba gibi bu haberle geldim. Ceren Yıldız ve Cellat otuz altı hakkında arkadaşlar. Evet, Ceren Yıldız ve Cellat otuz altı. Ceren Yıldız'ın altı milyon çektiği videosu var ya, o zamana kadar sevgililermiş Cellat otuz altı ile. Ve neden, neler oluyorsa artık ayrılıyorlar. Ben ikisini de anlayamıyorum ya. Eğer Ceren Yıldız'la sevgiliysen neden Cemre Solmaz'a gönderme yapıyordun ki? Yazık. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.